Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Layla'nın istediklerini yapacağım. Ve bugün özel bir gün ona göre. Hadi onu çıkartalım. Layla'yı buldum. Merhaba Layla.
Merhaba, bugün ne yapıyoruz?
Bugün senin istediklerin, istediğin her şeyi yapıyoruz. O zaman ilk görevini ver.
Vay vay. Şimdi ilk önce bir ayıcığını sat.
Hayır. Bak seni satarım bak.
Hayır, benim değil, benim değil. Tamam tamam tamam. Red, bu red, red. Kamera arkası.
Ne?
Hmm.
Ne görevi veriyorsun ya? Biraz hızlı. Arkadaşlar takipçinizi istedim.
Hmm. Bir kişiye ı işareti at.
Ay, kime işaret atacağım ki şimdi? Burada bazı takipçilerim de var. Kime atayım? Bir kişi bulalım arkadaşlar. Mesela şuradakilere atabilirim. Arkadaşlar şöyle atıyorum birilerine, böyle etrafa atıyorum. Dibine gireceğim şimdi kızın. Ama uçuyorlar Allah. Ya Layla, kimi bulacağım? Birilerine attım kusmuk.
Şimdi sana bütün kötülükleri yapmaz ama.
Öyle bir şey olmayacak Layla.
Tamam tamam, sen öyle.
Bak seni satarım.
Şimdi. Tamam. Satma beni.
Tamam, başka bir şey söyle de satmayayım.
Sadık pet takası yerinde bir tane birisine güzel bir pet hediye.
Evet. Hediye etmek güzel.
Hmm.
Buradan birine e, istek atacağım. Çünkü Sadık Dost takası yerine şimdi iki saat sürecek. Bir kız bulalım. Bu erkek ama erkeğe vermek istemiyorum. Çünkü erkekler çok şey oluyor.
Erkeğe ver. Erkeğe ver.
Tamam ya.
Erkeğe ver.
Layla ya. Tüm istemediklerimi yapıyorsun. Şurada kızlar var.
Ha, orada bayağı.
Bayağı bir kişi var, oraya gidiyorum.
Kız değil, erkek.
Aa, kızlara veririm.
Görürsün. Evet arkadaşlar, Nehir bizim Nehir bizim kural ihlali kural ihlalimizi işledi.
Bak seni satarım, konuşamazsın.
Es geçti, es geçti.
Seni satayım mı?
Arkadaşlar Satma satma. Tamam kıza ver ya.
Allah'ım yarabbim. İstemediğim tüm kişilere veriyor. Beren diye biri buldum. Ona istek atacağım.
Sana bir hediyem vardı.
Tamam. Ya bir onlar da takas yapıyor ya. Dora'ya Fatma mı?
Fatma diye biri var, onu al.
Nerede?
Hareket edeceğim.
Fatma'ya bir sana bir hediyem var diyelim. Fatma'ya takas isteği attım ama kabul etmedi. Zuma'ya Zumo'ya bir daha istek atalım. Heh, birine sana sana bir hediyem var diyelim.
<clears throat> Sakın beni şey yapma. Sakın beni yapma. Satma beni.
Satmayacağım. Sana bir hediyem var dedi. El işareti attı. Ne verelim şimdi ya arkadaşlar? Kırmızı başlıklı tilki verelim. Sana bir hediyem var. Bunu vereceğim. Kız da el işareti atıp duruyor ya. Çok gıcık. Allah'ım sana bir hediyem var diyorum ya. Hangi sadık dost istiyor? İstiyorsun diyor. Layla dur yerinde. Yaralı kedi verdi. Sanki değersiz arkadaşlar. Hediyeye hediye aldım resmen. Yaralı kedi aldım. O zaman bu görevimiz başarılı. Şimdi başka bir görev söyle Layla.
Şimdi seni daha zorlayacak bir şey yapacağım.
Hayır ya Layla.
Kendi yapacağım. Arkadaşlar eğer Nehir bizim kural ihlalimizi e, es geçerse ona bu videoda istediği, benim istediğim bir video yapmak zorunda kalacağız.
Arkadaşlar yorumlara yazın.
O yüzden
Ee, şöyle bir video gelsin mi? Ben sizin tüm yorumlara yazın hatta. Siz, siz bana bir görev yazın. Mesela şunu yapın. Eğer yapamazsan da bunu yap. Layla'ya şu Layla'ya hediye ver. Şöyle şeyler yazın. Ona göre yapalım. O zaman söyle.
şimdi, şimdi kendi fotoğrafını çek ve kendini çok kötü bir karakter, fakir bir karakter yap ve Yoni'de kendini kötüleyecek bütün emojileri kullan.
Hayır ya Layla, bu çok kötü bir şey. O zaman yapalım arkadaşlar. Yüzüm bence böyle kalmasın. Kötü bir yüz değil. Bu yüz çok kötü bence. İğrenç duruyor. Bunu sevenler var mı ya? Şunu bir çıkartalım. Çok güzel duruyor bu. Normal yürüyüşü alalım. Bir de güzelmiş gibi şu yürüyüşü alalım. <laughs> Saçımızı şöyle yapalım. Ay. İğrençten gidiyoruz şu an. Bir doktor kıyafeti giyelim. Altımıza şöyle bir şey giyelim. Çok çirkin o.
Doktor değil. Oyuna yeni başladığımızda bedava verilen kıyafetlerden.
Tamam. Of Layla. İyice çirkinleştireceksin beni.
Oyuna verilen ilk kıyafetler nerede? Ben de en altlarda herhalde. Ay şu. Şu mesela, evet bu. Çok kötü bir etek giyeceğim. Bakın bu eteği. Bence iğrenç gidiyoruz. Buradan takmayacağım tabii ki de. Bunu da takmayalım bence. Güzel duruyor bunların hepsi. Şu eli takalım, çok kötü bir şey. Ayakkabı takmayacağım. Böyle şeyler de takmayacağım. Şöyle. Layla ben kendimi iğrenç yaptım. Hazırsan gösteriyorum.
Çok iyi oldu. Hazırım. Ay, çok güzel olmuşsun ya. Dünyanın en güzel kızı olmuşsun resmen.
Beni kızdırma. Şimdi çekelim.
<laughs>
Arkadaşlar şöyle bir şey. Seni de göstereyim.
Bütün kötülük. Hayır ya, beni kaldır hatta.
Kaldırmayacağım seni. Çektim. Aa, ay çok iyi bir şey oldu. <laughs> Ben bugünlük günlük sınırıma ulaşmışım.
Ya of. Bir tane fotoğrafımı sileceksin o zaman.
Ya.
Hmm.
Aa, sen çözümde buluyorsun ya.
Evet.
Sevmediğim bir tane fotoğrafı silelim o zaman arkadaşlar.
<laughs> Boşuna ismini Layla diye koymadılar. İsmini boşuna Layla diye koymadılar.
Aa, bunu silmem. Bunları silmem tabii ki de silmeyeceğim bunları. Şu boş yere. Bunu zaten sadece ben mi? Bunları niye etiketledim? Neyse bunlar kalsın. <laughs> Etiketlemiş. Arkadaşımız bir tersi bir yanlışlıkla onlardan arkadaş isteği atarım ben. Ya neyi sileceğim?
En kötü bir tane fotoğrafım vardı, onu silsene. Bir şey deniyordum sonra yapamamıştım.
Onu sildim.
Sildin mi?
Ya şunu mu silsem? İki beğeni almış ama. Bu da dört beğeni almış. Neyi sileceğim? Bu da dört beğeni almış.
Ay.
Ya neyi sileceğim? Söylesene ya.
İlk paylaştığım fotoğrafı sil.
<laughs> Silemem. Çok kötü. Ya.
Hmm.
Ay arkadaşlar bunu silsem mi?
Eğer silmezsen kural
Bence onu sil.
Bence bunu sileyim.
ihlalini işlemiş olursun.
Siliyorum. Sildim. Ya. Şimdi çekelim.
Tekrar çekersin.
Yine günlük sınırıma ulaştım diyor.
Ne?
Oh my god. Bir şey olmayacak o zaman.
Bu tepki...
Başka şeyler söyle. Yuppi.
Of. O zaman video boyunca bu karakterle gez.
Ya ben daha yeni karakterimi değiştirdim. Bugün. Bir gün boyunca mı?
Al. Evet.
Beni senin yanında çirkin görsünler o zaman.
Çok...
Beni çok güzel bir kız gibi görecekler. Ama seni iğrenç bir kız gibi görecekler.
Dur şimdi sen. Ben bir üstümü giyineyim. Sana ne yapacağım? Şimdi, şimdi sen görürsün. Çok komik bir şey yapacağım.
Ama sonra e, bir şey demek.
Sen görürsün Layla.
Aa, video bitmiş ya.
<laughs>
Video bitmiş. Hey şaka. <laughs>
Şimdi arkadaşlar Layla o kadar çok üzülecek ki şimdi. Bunu yaptığına pişman olacak.
Neden?
Neden mi? Arkadaşlar bir giyinelim sonra söyleriz. Şunu bir yapalım. Gözlerimizi de...
Arkadaşlar bu arada ben e, Nehir'in giydiği hiçbir şey şu an göremiyorum.
Giyindim ben arkadaşlar.
Ne? Bu ne? Benim yanımda böyle gezemezsin. Iy.
Şimdi bir dakika. Ben telefondan bir şeye bakıyorum.
Uf ya, bu nasıl bir çirkinlik ki? Neyse, şimdi sana çok ama çok...
Bir dakika.
Bitti.
Ay hayır ya, benim şeylerimi çıkar. Çabuk.
Çıkarmıyorum.
Kural ihlalini işlemek zor, işleyemezsin.
Seni satarım bak.
Satamazsın.
Satıyorum.
Satamazsın.
Satıyorum şu anda.
Hmm, yapma şunu.
Sattı bile.
İyi tamam. Ne?
Heh, konuşamıyor arkadaşlar ya. Bir rahat geldi içime. Ay şunu bir çıkartalım. Aklı başına gelmiş mi bakalım.
Orada değildi galiba. Ha, öyle demiş.
Heh, gel. Kapattım.
Ne?
Bak böyle yaparım işte sana.
Benim <laughs> Sen şimdi görürsün.
Bak susturayım mı seni yine?
Pis, pis seni. Pis.
Bak seni satıyorum.
Hayır, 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 hayır. Tamam, tamam, tamam. O zaman şimdi şimdi sana ne yapacağım söyleyeyim.
Tamam söyle. Ne yapacaksın bana?
Söyleyeyim. Sana O zaman son bir tane daha yapalım.
Ne söyle? Son görev.
Bu da son olsun.
İşte sizin istediklerinizi yapayım. Layla bana çok zor görevler veriyor.
O zaman son görevimizi de söylüyorum.
Söyle.
Benim bu kıya... Aa yok yok. Bekle. Düşüneyim ya. Ben hala düşünemedim. Arkadaşlar siz de yorumlara yazın isterseniz. Eğer bu bunun part ikisini çekersek sizin de yorumlarınızı da ekleyebiliriz.
Evet arkadaşlar, part iki gelsin mi?
Düşüneyim ya.
Yorum yazın. Uçak geliyor.
<laughs> Benim çay kurtuldu Layla'dan. <laughs>
Söyle Layla, söyle.
Bir en azından bir tane petini sat. Kötü olsun iyi olsun. Bir tane petini sat işte.
Tamam ya Layla. Satıyorum.
Sat.
Ne satayım? Efsanemi mi satayım?
Evet. Bence güzel.
Dinozor satacağım.
Ne?
Arkadaşlar bin beş yüz lira sattım arkadaşlar. Son görevimi de yaptım ve paramı da aldım. Arkadaşlar bu son görevimizde yorum yazıp Layla'ya biz ne işkenceler yapalım, siz bunları yazın bu sefer.
Layla'yı kar.
Ben Layla'ya işkence yapayım. Ve şimdi görüşürüz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Ve bye bye.